Ben İstanbul'da. Vallahi. Sen? Neresi?
Ay nasıl? O nasıl gidiyor?
O kadarını bilemeyeceğim. Abi sen de her şey vay be.
Belki bu adam konuşuyor.
Hoş bulduk.
Ya oğlum toprağı açık destek
Hı.
Ama gitti de.
Güzel.
Gel gel. O zaman bana bir şarj ver.
Mavi av tüfeği buldum.
Oğlum şarj yok mu?
Ben mi kaç yaşındayım? Ben on yaşındayım abi. Bugün on yaşıma bastım. Teşekkür ederim. Abi aldım. Adamın efsanevi tak takı var. Al onu. Al abi. Ay, mor, mor tak tak pardon. Geliyorum. Cam basayım birazcık. Abi bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Hayır. Atayım mı? Neredesin? Ah. Sadece bir tane. Pingin. Tamam abi. Ben şöyle bir dizilim yapayım ha. Neyse abi kötü değil. Ay yanlışlıkla yanlış yere attım. Yanıyorum. Beş kim mi?
Nereye yapıyor?
<laughs> Abi bunu atmazsan çok kırılırım. O kadar sana mor pump verdim.
Ya ben şu an ben bir türlü öğrenci bilmiyorum. Mal mısın kardeşim sen?
Videoyu.
Mala bak ya.
<laughs> Kalmıştır belki. Ama ben şuraya gidip sandığı açacağım. Tamam geliyorum. Şuradan bir birazcık loot yapayım.
Toprak zamanım bitti. Ben ben kaç toprak zamanım bittiğini söyleyeyim.
Olabilir abi. Benim pump'ım ha. Geliyorum. Abi alam galiba. Galiba ama. Ha, bu senin yapın. Düzenli diyor. Neyse.
Şuna da bir şey söyle.
Toprakçım hadi.
Neye hadi anneciğim?
Bir saat oldu anneciğim.
Efendim abi.
Ağlayın. İzleyiciler ağlayın.
Abi sen neredesin?
Akşam giremez.
Orada mısın?
Akşam kardeşimin oyunu var.
Anne tamam.
Tamam sen girme. Toprak'la Kaan girer şimdi.
Ya anne
Şey.
Biz gireriz.
giremiyorum, giremiyorum.
Ya, tamam girme. Tamam bitti artık PlayStation yani.
Giremiyorum diyorum, anlamıyor musun?
Zamanın mı bitmiş?
Ya, evet.
Ne yapacağım ben ne
Abi geldim, bir susar mısın? Abi benim
Nerede?
Buradan Allah
shield'ım yok.
Havuza gir.
belanı versin çıkacağım ama çıkamıyorum.
Neden?
Ben çıkamıyorum.
Ha abi shield'ları alırım.
Anneciğim suyun içinde bir şey olmaz bebeğim. Tamam mı? Rahatsız olursan geri gelir. Git bir dene. Akşam oynarsın sen işte PlayStation'da birlikte tamam mı?
Olmaz bir şey ya.
Tamam mı? Yine oynarsın.
Tamam bebeğim de.
Çınar canım niye? Akşam zaten bizde doğum günü var toprağın.
Ben de tak tak var. Ben de tak tak daha çok seviyorum.
Bak ne yapalım Çınar biliyor musun? Sabah biz havuza girelim, akşam da oynarız.
Aynen.
Kanka hayır, oynamak için demiyorum, ben giremiyorum oralara.
Aradan da.
Abi senin can aletin var mı?
Aynen öyle.
Tamam, ben de sargı bezi kalsın o zaman.
Öyle işte bir şey olmaz anne.
Bir kere zaten akşam oldu, vermezler sana.
Aynen öyle. Gölgede evin taraftayız zaten.
Ben de korkuyorum aradan.
Çınar geçen sene tam iki kere soktular. Bir parmağımdan bir kaşının üzerinden. O yüzden rahatsız oluyor.
Bizim de eşek arısı soktu zaten.
Adam mı abi?
Eşek arısı soktu da soktu çıkardı.
Hadi koş sen üstünü giy. Hadi bebeğim. Tamam bebeğini.
Gidiyor muyuz ona göre ben evet.
Gider gider Çınar ya anneciğim aradan niye korkacaksın? Allah aşkına arı senden korksun. elli kilo adamsın.
Abi nereye?
on gramlık arıdan korkuyorsun ya. Hadi kalk keyfini çıkartın. Bak gideceğiz bugün son gün artık. Yarın sabah yola çıkıyoruz galiba.
Ne?
Gideyim diyor.
Gelibolu'ya. Vallahi yarın sabah yola çıkıyoruz galiba. Babam yarın için izin alacak bugün. Arabayı ayarlamış. Tadını çıkartın bak. Gidin havuza girin. Sonra gelirsiniz. Kaan duşunu alırsın, duşunu alırsın. Oynarsınız. Akşam toprağın doğum günü kutlarız. Hadi anneciğim.
Abi ben düşündüm.
Kivircuk. Haydi kivircuk.
Olsun abi, bu da videoya bir şaka oldu. Zaten shield'ın kalıyor. Al bunu. Bunu da al.
Kanal, kanalın adı neymiş?
Hadi bak Kaan bekliyor.
Abi senin kanalın adı neydi? Mahmut Tezli.
Hadi tamam sen de koş giyin o da giyinsin. Hadi anneciğim.
Ne? Söyle bir daha.
Mahmut abi mi bu?
Tezli.
Tezdiği. Mahmut Tezdiği bir de yumuşak ya.
Evet.
Mehmet yazmışım ya.
Abi benim de elli bir. Şimdi hiç kalmadı. Abi ben içeri girdim, gel yanıma. Nerede ya? Tommy Gun bir yerde ama. Abi adam tramboline bastı. Abi aldım.
Ya.
Scar var. Az. Abi bende Tommy Gun var, her türlü alırız.
Şey diyeceğim, acaba
Abi adamdan mak. Tamam abi ben şöyle şuraya açtım.
Aynen böyle.
Abi ben oraya Scar bıraktım. Almayacak mısın?
Korksam bile şey oluyor.
ya ben de korkuyorum.
Efendim?
Ya var var.
Yapı mı? dört yüz yirmi beş abi. Atarım atarım.
Korkuyorum.
Scar neredeydi? Benim adamı öldürdüğüm yerdeydi abi ama hatırlamıyorum, bir dakika. Ararım bulurum. Kendini tara diyor, ben kapıyı kırınca açılıyor. Yok ya, şey kameraya aç. Abi Scar neredeydi ya? Gel abi, burada burada burada. Gel. Gel abi, alana gidelim, atarım. Abi bende Tommy Gun var. Abi shield atsana.
Alırsın abi.
Evet, herkes biniyor. Çınar'cığım gelme beni.
Ben geldim.
Anneciğim denemedim bak ben. Deme. Ben seni bilmiyorum. Arkadaşın sıkıldı, kardeşin aynı şekilde. Ben daha çocuklarımı
Abi otuz üç vurdum ya.
Sen oturmayacaksın toprak altına.
Öldü abi. Koş koş koş, beni canlandır. Abi burada bayağı bir yüklü pompalı var. Bu var filan, bayağı mat filan da var. Beni canlandır. Abi beni canlandırsana. Heh. Özgün'ün skarı yok ki.
Çok dalgası silahını.
Müge'nin round satarı.
Çok dalgası, çok dalgasını alsana. Toprak çok dalgası olmasını alsana.
Abi,
Ya oğlum üstünüzü yok Çınar.
abi vardır, bunları basayım bir. Abi peki abi. Bunları da sana. Artık kalırsa ver. Abi psikopatın yüklü pompalısını alabilirsin. Ama bizim alana gitmemiz gerekiyor abi.
Yeşil, ben, mavi taktikal vardı. Mavi taktikal vardı. Çok tatlı ya.
Nerede abi?
Aşağıda. Arkada kaldı. Allah'ını ölmeyeceğim mi? Aa.
Ölüyorlar ama.
Abi bu, bulti...
Toprak. Toprak adam var, adam var, adam var. Soluna bak, soluna bak.
Toprak yakın çok fazla.
Hı, tamam.
Abi gel ya, benim de yapım yok ki. Ne yapacağız? Yapı kasmamız gerekiyor.
Adamın hayvan gibi maç çıktı lan, salladım. Toprak adam arkanda, arkanda.
Ya yok.
Oğlum görmüyor musun? Tara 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 adamı.
Ya oğlum ölecek, öleceksen sana.
Ya ne ölmesi oğlum, arkanda adam.
Ne ki oğlum canı?
Toprak tara tara diyorum önünde.
Hani?
Vay enayi ya.
Abi cam malzemem yok.
Kesin abi.
Canım yok, hiçbir şeyim yok.
Pınar.
Kesin öldük.
Pınar.
Efendim?
Aa, acıyor.
Kaçıyorum. Abi ben kaçtım. Abi ben canım hiç yok. Hiçbir şeyim yok. A- adam burada. Vuramadım ya. Ya nasıl vurulmaz ya? Abi bunun mermisi ne? Ya abi bu ilgim yok, hiçbir şeyim yok ya. Abi baksana adamların build'lerine. Hayvan gibi build'leri var adamların. Abi aim'ini çok beğendim. Helal. Helal abi, onları çürüttün sen. Adam yetmiş üç de şeyden düştü. Helal. O adam white yiyor.
Hadi artık.
Helal. Maç çıkmadı mı?